Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün legionnetwork ağının düzenlemiş olduğu bir airdrop'tan size bahsedeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıt olarak sadece hiçbir KYC veya yatırım yapmadan bir ödül havuzundan pay alabiliyoruz. Bu da şöyle göstereyim size. Şu anda sadece kayıt olarak 34 LGX token'dan elde ettim. Bunu Mart'a kadar burada claim yapamıyorum. Mart'ta hep birlikte claim edebileceğiz. Onun haricinde referans yoluyla da bunu kazanabiliyorsunuz. Siz kayıt olup arkadaşlarınızı da bu uygulamaya kaydederek 34 token da elde edebiliyorsunuz. Yani her kayıttan şu anda gösterdiği rakam 5 dolar değerinde. Tabii ileride satışa sunulduğunda veya elde ettiğimizde ne kadar alacağımızı bilmiyorum. Ama 34 tane LGX token vereceğini söylüyor. Ayrıca burada farklı uygulamalar da mevcut. Bazı görevler var uygulama içerisinde. Bunları yaparak da bu token'dan kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 50 dolar değerinde bir ödül havuzu var. 3 arkadaşınızla davet ettirebilirseniz. Ve Discord kanalı, Instagram kanalı, Twitter, Telegram gibi uygulamalarından da buraya takip ederek bu ödül havuzundan farklı ödüller de alabileceksiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde bir KYC yapmıyoruz, yatırım yapmıyoruz. Yani tamamen bir mobil uygulama indirerek buradan bir ödül alabiliriz. Neden olmasın? Şimdi ben aşağı size bir referans linki bırakacağım. Buradan kayıt olarak siz de arkadaşlarınızı kendi linkinizden kayıt edebilirsiniz. Referanssız kayıt olmayın arkadaşlar. Çünkü bu tarz uygulamalarda genelde zaten referans üzerine çalışılıyor. Yani amaç burada nedir? Bir bağlantı kurabilmek. Ben sizi davet ediyorum. Siz arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Bunların da bir ödüllendirmesi muhakkak oluyor. Bunlardan da faydalanalım. Referans yoluyla kaydınızı olun. İlerleyen günlerde umarım ki hepimiz buradan bir gelir elde edebileceğiz. Böyle videoların devamında istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizler için bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Elimden geldiğince de bunu herkesten önce yaparak size daha çok kazanç sağlamaya çalışacağız.